Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım, böyle harika, çok kolay ve çok güzel bir model. En sevilen lif modelleri arasında bu şekilde yapımı çok çok kolay ve kullanışlı bir model. Tekli fıstık olarak örülüyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca bu güzel modelimin yapımında 7 numara tığ kullandım. Kullandığım ipler de beyaz ve petrol. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. İlk önce 6 tane zincir yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. En alttan ikinci zincire buraya sabitliyorum. Küçük bir halkam oluştu. 3 zincirle birlikte buraya halkanın içine fıstık yapacağım. 4 sefer sardım. Bu şekilde tutuyorum ve böyle kapatıyorum. Araya 2 zincir yapıyorum. Aynı halkanın içine tekrar fıstık yapalım. Arada 2 zincir. Toplamda 6 tane olacak. 2 zincir yapalım. Tekrar 5 tane oldu. Evet, 6.'yı da yaptım. Şimdi 2 zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. 2, 4 ve 6 tane. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum ve diğer renk ipimize geçelim. Bu şekilde tamamlandı. Evet, tekrar devam edelim kaldığımız yerden. Hemen buradaki kesmiş olduğumuz ipi Aralardan size zarar vermeden bu şekilde geçirebilirsiniz. Ve şimdi devam edelim. Herhangi bir zincir boşluğundan buradan ipimi sabitleyeceğim. Buraya 3 zincirle birlikte buraya fıstık yapalım. Bu şekilde kapatıyorum tekrar. Araya 2 zincir yapıyorum. Tekrar aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. Araya 2 zincir yapıyorum. Yan taraftaki zincir boşluğuna geçiyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. 2 zincirle zincir boşluğuna buraya geçiş yapıyorum. Aynı yere ikinci yapıyorum. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuma geldim. Bütün zincir yuvalarında ikişer tane fıstık var. Şimdi yine 2 zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine buraya bağlantı yapıyorum. Bir kere de buraya geçiş yapalım bu şekilde. Bir zincir yaptım. Hemen buraya fıstık yapıyorum. 4 sefer sarıyorum ve kapatıyorum. Arada 2 zincir yapıyorum. Aynı yere ikinci yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir yapalım. Üçüncüyü yapalım. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Kapatıyorum yine. 3 tane. 2 zincir yapıyorum. Yan tarafa geçiş yapıyorum buraya.
2 zincir yapıyorum. Aynı yere ikinciyi. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere üçüncüyü. Evet, tekrar bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyim. Bir kere daha yapalım. 2 zincirle buraya fıstık yaparak geçiş yapıyoruz. Kapatıyoruz ve tekrar araya 2 zincir yapıyoruz. Aynı yere ikinciyi, tekrar 2 zincir yapıyoruz. Aynı yere üçüncüyü. Evet, üçer tane fıstık var ikili fıstıkların arasında. Şimdi 2 zincir yapalım. Buraya bağlantımızı fıstığın üzerine yapıyoruz. Tekrar buraya geçiş yapalım. İkili fıstığın ortasına. Devam ediyoruz. Buraya fıstık yapıp kapatıyorum. Arada 2 zincir, aynı yere ikinciyi kapatıyorum. 2 zincir, aynı yere üçüncüyü. 3 tane oldu. 1, 2 ve 3. 2 zincir yapıyorum. Buradaki zincir boşluğuna bir tane yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Yan tarafa geçiş yapıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Aynı yere üçüncüyü.
2 zincir yapıyorum. Yan tarafa bir tane yapıyorum. Buraya bir tane. 2 zincirle yan tarafa geçeceğiz. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyim. Buradaki ikili fıstığın arasına 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Şimdi sıra sonunda yine iki zincirle bağlantımızı yapalım. Bu şekilde tekrar göstereyim. 2 zincirle buraya bağlantıyı tekrar yapıyoruz. Ve bir kere de zincir boşluğuna geçiş yapıyoruz buraya. Ve buradan tekrar devam ediyoruz. Bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Araya iki zincir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. 2 zincir, aynı yere üçüncüyü. 1, 2, 3 tane oldu. Şimdi 2 zincir yapıyoruz. Buralara birer tane yapıyoruz. Bir tane. Yine 2 zincir yapıyorum. Hemen yanına bir tane. Kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Hemen buraya geçiş yapıyorum. Yan dilime fıstık yaparak geçiş yapıyorum. 2 zincir, aynı yere ikinciyi, 2 zincir, aynı yere üçüncüyü. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. 2 zincirle birer tane yapıyoruz.
Evet. Tekrar bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyiz. Bu şekilde rüzgar gülü formunu almaya başladı bile. Şimdi tekrar devam edelim. Sıramızın sonuna geldik. 2 zincirle buraya sabitliyoruz. Buraya da geçiş yapalım. Tekrar devam edelim. İkili fıstığın arasına, ilk baştaki ikili fıstığın arasına daima 3 adet fıstık yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. 2 zincir, üçüncüyü. Modelimiz boyunca aynı yöntemi uygulayacağız. Bu şekilde 1, 2, 3 tane oldu. Diğer zincir boşluklarına birer tane yapacağız. Bunu unutmayalım. 2 zincir. Buraya bir tane. Bir tane. Bu şekilde bir dilimimizi tamamladık. 2 zincirle buraya yan tarafa geçiş yapıyoruz. Aynı işlemleri uyguluyoruz. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü. Toplamda 3 tane. 2 zincir yaptım. Birer tane yapacağız buralara. Birer tane.
Evet, iki zincirle yan tarafa geçeceğiz ve aynı işlemleri tekrar uygulayacağız. Bu şekilde tekrar sıramızın sonuna gelelim. Bir kere daha göstereceğim. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Bu şekilde rüzgar gülü formunu vermemiz için 3 tane fıstık yapmamız gerekiyor. Zincir aralarına birer tane. Bu şekilde yapmayı unutmayalım. Yoksa rüzgar gülü formunu almaz. Şimdi iki zincirle buraya sabitleme yapıyoruz. Bağlantıyı yaptık. İki fıstığın arasına her zaman 3 tane fıstık yapacağız. Her dilimde, 6 dilimde de böyle yapacağız. 2 zincir araya yapıyorum. Eliniz sıkıysa 3'te yapabilirsiniz. Aynı yere 3. yapıyorum. Bu şekilde örgümüzün yöntemi bu şekilde olacak. Sürekli böyle öreceğiz. Örmeye devam edeceğiz. Zincir boşluğuna bir tane yaptım. 2 zincir hemen yanına bir tane. 2 zincir yaptım. Diğer yana da bir tane. 2 zincir yaptım. Buradaki son zincir boşluğuna da bir tane yapıyorum. Bu şekilde bu dilimimi tamamladım. 2 zincirle buradaki yan dilime geçiyorum. Aynı işlemleri 6 dilimde de uygulayacağız. Bu şekilde modelimizi istenilen büyüklüğe gelesiye kadar örmeye devam edelim. Evet, aynı gösterdiğimiz yöntemle ben örmeye devam ettim modelimi. Bu şekilde oluyor. Aynı yöntemle hiçbir değişiklik olmadan aynı şekilde ilerliyoruz. Şimdi ben fıstık sayısını saymak istiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zaten buraya yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dilerseniz daha büyük de yapabilirsiniz. 1-2 sıra daha da örebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi buraya bağlantıyı yaptık. Bir zincirle burada ipimizi keselim. Ve kenar oyalamasına geçelim hemen. Evet, bu şekilde oluyor. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Hemen buradan başlayacağım.
Buradan başlayalım. Evet, buraya hemen fıstık yapalım. 3 zincirle birlikte fıstık yapacağım. Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya fıstık yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. 3 zincir buraya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yanına buraya geçiyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir tekrar fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir sabitliyorum. Araya tekrar bir zincir ve buradaki zincir boşluklarına aynı işlemi uyguluyorum. Kapattım. Bir zincir fıstık yapıyorum. Kapatıp 3 zincirle buraya sabitliyorum. Evet, aynı işlemi yapalım. Evet, aynı işlemi yapmaya devam edelim ve buradaki yere kadar gelelim. Buraya kadar gelelim. Evet, ben buraya kadar geldim. Şöyle sayalım hemen. Buradan üçlü fıstıklardan başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane oldu. Ve şimdi kenar kısmını buraları yapacağız. Hemen orayı da yapalım birlikte. 3 zincir yapalım. 3 zincir yapıyorum. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Hemen aşağıya doğru bu şekilde zincir yaparak iniyoruz. 3 zincir, şöyle tekrar göstereyim. İniyoruz. Fıstığın üzerinden bu şekilde geçiyoruz. Aşağıya doğru aynı şekilde gelelim.
3 zincir sabitliyorum. Evet, aşağıya kadar geldim. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Buradaki altılı fıstık yapmıştık. Onun üzerine de sabitliyorum. Evet, tekrar buraya kadar geldik. Şimdi 3 zincir yapalım. Yukarıya doğru döneceğiz. Şöyle hemen karşı dilime geçiyoruz. Böyle fıstığın üzerine aynı şekilde sabitlemeye devam edelim. Şöyle göstereyim. Buraya 3 zincir yaparak yukarıya doğru çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde buradan böyle aşağıya doğru geldik. Buraya bağlantıyı tekrar yaptık ve yukarıya doğru geri çıkıyoruz. 3 zincir ve böyle buraya sabitliyoruz. 3 zincir ve böyle fıstıkların hemen üzerinden sonuncuyu da buraya böyle yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Arkasındaki çevirip buradaki yere sabitliyorum. Böyle çevirip sabitliyorum buraya düzgün dursun diye. Bir zincir yapıyorum ve fıstık yapmaya devam ediyorum zincir boşluklarına. Bu şekilde tekrar devam ediyoruz.
Bir zincir ve hemen yan tarafa bütün zincir boşluklarına bu şekilde fıstık yaparak kenar oyalamasını yapıyoruz. Zincirler yaparak da kenarlarını geçiyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Bir zincir yapalım. İsterseniz araya hiç zincir de yapmayabilirsiniz. Çok marullama olursa. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Kenarlarını aynı böyle gösterdiğimiz gibi yapıyoruz. Ve yukarıya aynı şekilde çıkıyoruz. Ve fıstık yaparak tekrar buraya kadar fıstık yaparak aynı şekilde geliyoruz. 3 zincirli fıstığın üzerine sabitleyip tekrar kenarlarını aynı şekilde geçiyoruz. Bu şekilde kenar oyasını da yapalım, tamamlayalım. Evet, ben bu şekilde tekrar sıra sonuna geldim. Kenar oyasını tamamladım. Bu şekilde oluyor. Harika, çok güzel bir model oluyor gerçekten. Burada en son 3 zincirle buraya sabitledim. Tekrar sıra sonunu birlikte yapalım. Bir zincir yapıyorum. Çevirdim modeli buraya. Zincir boşluğuna sabitliyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum ve buraya sabitleyerek bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Harika, çok kolay ve güzel bir model oldu. Yakından bakalım tekrar. Bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.